Herkese selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber klavyenizde arkadaşlar ünlem işaretini nasıl yazabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle buradan bir klavye görseli açıyorum. Ve burada görselim açıldıktan sonra şu anda gördüğünüz gibi Shift tuşuna öncelikle basılı tutacağım. Ve daha sonrasında klavyemde bulunan bir sayısı olan tuşa bu şekilde bastığımda zaten burada gördüğünüz gibi ünlem işareti gözüküyor. Tabii ki sizde farklı bir sayıda veya farklı bir tuşta da bu şekilde ünlem işareti gözükebilir. Siz de o tuşa bastığınızda dediğim gibi klavyemizde ünlem işaretini oluşturmuş olacağız. Buradan örnek vermem gerekirse bu şekilde bir metin belgesi oluşturdum. Ve burada öncelikle Shift tuşuna bir kere basılı tutacağım. Ve daha sonrasında klavyemde bulunan bir sayısı olan tuşa bu şekilde bastığımda gördüğünüz gibi ünlem işareti oluşmuş oldu. Dediğim gibi burada Shift tuşuna öncelikle basılı tutacağım ve daha sonrasında burada bulunan iki sayısının sol kısmında bulunan bir sayısının üzerinde bulunan tuşa bu şekilde bastığımda klavyemde ünlem işaretini oluşturmuş olacağım. Bu şekilde basit bir şekilde gördüğünüz gibi ünlem işaretinizi kullanabilirsiniz. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bugün sizlere klavyenizde nasıl ünlem işaretini yazabilirsiniz ve bu bayağı basit bir şekilde kısa yolunu göstermiş oldum. İnşallah umarım videomuz işinize yaramıştır. Bize destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya hata aldığınız bir kısım varsa da yorumlarda belirtirseniz size elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.